Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Dead dört slotundayız. Radiant Farm'ı yapacağız bugün. Ama henüz e, Farm Premium almadık. Öncelikle bir Royal Premium'la denemek istiyoruz. Yani item farkı var mı diye, hani kaç tane atacak bir saatte veya iki saatte bir deneyeceğiz öncelikle. Daha sonrasında da Farm Premium'u çekeriz diye düşünüyorum. Şimdi bir deneyelim. Bir saatte kaç tane atacak? Ona göre slotta hani belki ikinci saate de dururuz. Şu an için hani belli değil. Bir duruma göre ayarlayalım biz. Bu slotu yine Farm Premium'da da deneyeceğim bu arada. İkisini karşılaştırırız ilk Premium'u da. İlk drop olarak şöyle bir tane Varsaj attı. Daha yirmi dakika falan oldu başlayalı slota. Bizim amacımız ama bu radyalleri çıkartmak. Hani hangi job olursa olsun onları çıkartmak olacak. Bakalım gelir umarım. Evet, şöyle bir tane Mage Radiant bot aldık. Hayırlı olsun. İlk Radiant'ımız Mage oldu. Zaten onu tahmin ediyordum Mage atacağını ama yine de bir umut, belki Rogue Warrior falan atar diye düşündüm ama olmadı. Bakalım daha on dakikamız falan var. Bir saatimiz doldu. Bir saatte gelen itemler bir tane Varsaj, Varsaj'ı almadım. Diğeri de Mage Radiant Bot. Gayet güzel. Şu anda Auction House çalışmıyor. Sizlere fiyatını gösterecektim ama şu an Auction House çalışmadığı için gösteremiyorum. Acaba sadece burası Mage mi atıyor yoksa diğer joblardan da atıyor mu bilmiyoruz. Çünkü aşağıdaki slotlarda sorduk arkadaşlara. Onlar da Mage atmış. Bakalım bir saat daha duracağız. Dead dört farmını saldık. Bir saat boyunca durduk toplamda. Bir tane Mage Radiant arkadaşımız da attı ama ne verecek? Bir tane <laughs> bak upgrade scroll veriyor. Abi o sende kalsın ya. Şöyle bir tane de Varsaj geldi. İki tane item aldık toplamda bir saat içinde. Karşı taraftan warrior'lar falan geldi. O yüzden slotta tutunamadık. Partimizde zaten mage falan vardı aslında. O yüzden tam sekiz kişilik bir parti olsaydık okçu veya bir tane priest her neyse. O şekilde belki baş edebilirdik ama farmımızı saldık. İki tane item aldık. Hayırlı olsun. Dün okçumuzun Dead Dragon'una girmemiştim. Ee, şöyle bir tane Rangers Ring aldık. <laughs> Gayet güzel. Ay şaşırdım ha. İlk defa her Guardian'dan bir tane item aldık. Gayet güzel oldu. Hayırlı olsun bize. Şimdi mantar skillimi açtıracağım. Uzun zamandır açtırmayı bekliyordum. Hazır param da varken skillimi açtırayım dedim. Bu arada e, yeni bir şey geldi bu skill açtırmak için. Bu Inferno Temple giriyoruz ya akşamları ve sabahları. Ondan şöyle bir Tome of Ability diye bir kitap atıyor. Bundan bir tane olması yeter ve hiç e, para almıyor. E, yani bu da düşmediği için ben de zaten skill book vardı. O yüzden şu birinci seçeneği seçiyorum. yirmi tane skill book istiyor. on beş de para istiyor. Hemen skillimizi açtırdık. Tamamdır. Mantar skillimizi de açtırmış bulunduk. Aslında şu seksen ikiyi de açtırsam güzel olur. Bundan kaç istiyor? yirmi M istiyor bundan da. Üzerimizde kaç tane var?
yirmi beş tane var. Ya da bunu şeyde deneyelim. Bu Tome of e, Ability çıkarsa o zaman açalım. Hem para vermemiş oluruz. Şansa vala belki bir yerden alırız. Şimdi şöyle bir çarpıya tıklayalım. Bunu sonra açtıralım ya. Şimdi paramız gitmesin. Hemen eşim de ticaret atacak bana. Aslında şeyde de vardı bu arada ya. Benim Mage'de de vardı sanırım para. Sen bir ver canım olanı. iki yüz doksan M. Güzel. Ben sana şeyi vermiş miydim? Mage'deki parayı vermiş miydim? Hatırlıyor musun? Vermedim herhalde. Ben Mage'de de para var diye hatırlıyorum. Şöyle satılacak yine bir sürü itemimiz var. Şöyle üzerimdeki parayı da hemen koyalım. üç yüz yirmi beş M koyalım bankaya. sekiz yüz doksan M şu anda bankamızda paramız var. Gayet güzel. Assassin Pendant'a az kaldı. Şu an hemen piyasasına bakalım diyeceğim de Auction House çalışmıyordu. Bakalım yine de belki açılır. Tamam, açıldı. Ne kadarmış Assassin Pendant? on dört G B. Bir ara yine bu on ikiye falan düştü. Yani iki üç gün önce on iki G B civarında falandı. Ama şu an yine piyasası artmış. Bakalım biz parayı biriktirene kadar on bir G B'lere falan düşer umarım. Böyle skillimi açtırırken sizlere göstermek istedim. Önceki dört dört döndüğümüzde Royal Pre ile dönmüştük. Bugün şöyle Farm Premium'u çektik. Ve tekrardan Dead Lord'a geldik. Slot bulmak gerçekten bayağı bir zor olmaya başladı. Normalde bu slotların yüzüne bakan yoktu biliyorsunuz. Ama şu an full dolu. Bakalım bugün de Farm Pre ile deniyoruz. Royal Premium'dayken bir tane Radiant almıştık. O da Mage'ti. Bakalım şimdi Farm Premium var. Bunda kaç tane gelecek? Yine önceki gibi bir tane ilk drop'umuz Varsaj oldu. Bundan sonra yine Mage atar umarım veya buradan Mage veya Priest'ten başka Rogue Warrior atıyor mu bilmiyorum. Ama Mage ile Priest atıyor diye biliyorum Deadlord'u. Yani herkes öyle diyor. Evet, bu sefer de Priest Radiant Test aldık. Bu donluk oluyor herhalde. Arkadaş atarsa bir trade. Şöyle arkadaştan da hemen alalım. Aynen donlukmuş. Tamamdır. Dün Mage'in fiyatlarına baktım bu arada. Yaklaşık seksen M civarında falan koymuşlar. Priest'te yine aynı şekilde koymuşlardır diye düşünüyorum. Yani en fazla bir G B'dir diye düşünüyorum. Ama o fiyata gidiyor mu? O, o sorun. Dün biz pazara koyduk ama maalesef gitmedi. Bir tane daha itemimizi aldık. O da Priest Radiant donluk, ay pardon botluk oldu. Donluk üzerimde. Demek ki bayağı bir farkı var ya bu Farm Premium'un. Çünkü dün e, bir saatte bir tane almıştık. Daha bir saatimiz dolmadı herhalde. kırk sekiz geçe başlamıştık diye hatırlıyorum. Bir tane daha Priest Radiant botluk düştü. İki tane oldu. Şöyle hemen onu da arkadaşımdan alıyorum. E, bu arada çift slot dönmeye başladık ama e, bakalım dönebilecek miyiz? Çünkü bayağı bir slotu isteyen var. Bir saatimizin on dakikası var bu arada. kırk iki geçe başlamışız. Arkadaşlar bir saatimiz doldu. Hatta on dakikası geçmiş bile. Şöyle üç tane Radiant'ımız var. Hepsi Priest. İki tanesi botluk, bir tanesi de donluk. İki tane de Varsaj'ımız var. Onlar arkadaşlar da duruyor. Sadece saatlik rapor vermek istedim. Hala buradayız. Devam ediyoruz. Bir tane daha Priest Radiant donluk aldık. Şöyle o da burada. İkinci saatimizin kaç dakikası oldu? yirmi dakikası oldu. yirmi dakikada geldi yani bu dropta. Gayet güzel. Bu arada ilk girdiğimizde üzerimizde sanırım e, dokuz yüz K civarında falan vardı. Şu an iki M var. Daha çöpleri de satmadım. Bakalım iyi gibi ya. Yan slotu saldık bu arada. E, bizim ırktan adamlar geldi. Onlara saldık. Farmımızı bitirdik. Yaklaşık iki buçuk saat boyunca e, Deadlord döndük. Daha doğrusu bir buçuk saat Deadlord döndük. Daha sonrasında da Archdemon'a geçtik. Orada bir tane Hatred aldık. Ee, başka da herhangi bir şey yok Archdemon'dan gelen. Archdemon'da bayağı bir şey oldu ya. P K falan döndü. Adamların slotunu almaya <laughs> falan çalıştık işte, neyse. Bayağı P K döndü. O yüzden e, son yarım saat kırk dakikada falan bir şey alamadık Archdemon'dan. Deadlord'dan gelenlerde iki tane Priest Radiant botluk, e, iki tane Priest Radiant donluk, iki tane de Varsaj. Toplamda itemlerimiz bu şekilde. Şimdi hemen kill görevine geçip hard kalebe giriyoruz.
Aç önüne, hazır bekle, aç önüne, hazır bekle.
Yedi birdeyiz kral.
Aç önüne, hazır bekle, vur. Vur, vur iki de vur. Vur iki de vur. Aksın burası. Tekle şimdi kalanları, tekle kalanları, tekle, tekle, tekle.
Kaldırdım on K.
Ya yiyeceğiz ya vuracağız burayı. Gel, bas tozunu. Bas çiftlemeni. Aç önüne, aç önüne, aç önüne, vur.
O geliyor. Geldi.
Vur. Vur ikiyi de vur oraya, vur ikiyi de vur.
İşte bu be.
Kaldırdım on K.
Çık geriye. Solunu gördün. Aç vur. Vur. Vur ikiyi de vur oraya, vur ikiyi de vur.
Kaldırdım on K.
Olsaydı yürüdü be.
Vur ikiyi de vur. Vur ikiyi de vur.
Evet.
Çıktım ben bir tur. Aç önüne, aç önüne hazır. Vur. Vur soluna ikiyi de vur. Soluna ikiyi de vur. Bak sağa geliyor.
Çok güzel.
Bir tur şimdi geri çık bizim Mono'ya doğru. Bizim Mono'ya doğru geri çık. W R ile çık.
Aldım.
Çık bak çık geri vuracağız. Gel şimdi önüne. Gel önüne coşkunları gördün. Aç önüne coşkunlara vur. Vur ikiyi de vur buraya. Vur ikiyi de vur buraya. Vur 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 vur. D P T bunları. <laughs> Tekle. Şimdi aç iki aç aç Nova'nı. Aç Nova'nı. Vur. Tekle tekle. Çık çık geri.
Kaldırdım on K.
Çık geri bir tur. Bas tozunu önüne aç. Aç önüne aç önüne hazır. Vur.
Yat aşağı.
Tekle. Tekle. Bas tozunu. Bas çiftlemeni. Gel koş ileriye. Koş çabuk çabuk çabuk. Koş ileriye. Koş ileriye. Koş ileriye. Gördün orayı. Açığı gördün. Koş ileriye hazır. Aç. Açarak koş. Vur. Vur ikiyi de vur. Vur ikiyi de vur. Attık sayfayı kaç geri. Koş. Aç önüne hazır. Vur. Vur ikiyi de vur oraya. Vur ikiyi de vur.
on K aldım.
Ya bak geliyor. Aç ileriye en uzak mesafeyi. Aç hazır. Aç hazır. Aç hazır. Aç hazır. Lan sağ kaç.
Rain T P.
Aç hazır. Vur. Vur. Vur ikiyi de vur. Vur ikiyi de vur oraya. Vur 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 vur.
Aldım on K.
Vur ikiyi de vur. Tekle şimdi kalanları. Tekle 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 tekle.
Elinize sağlık abi. Güzeldi.
Serdar ağzınıza, ağzına sağlık.
Ellerinize sağlık.
Sizin de elinize sağlık.
Elinize sağlık.